Merhaba arkadaşlar, bir iki gün önce forumda yayınladığım Keylogger'ı Unutun adlı konumun eğitim videosunu çekeceğim şimdi sizlere. Yeni bir proje oluşturalım arkadaşlar. Bu bizim projemiz. Hangi uygulamanın, oyunun veya projenin hesap şifrelerini veya bilgilerini ele geçirmek istiyorsanız ilk önce ona göre bir fake kodlama yapacaksınız burada. Orası size ait. Şimdi programımızda nasıl log tutacağımızı göstereceğim. Bir adet timer ekleyelim. İlk önce kodlamayı yapacağım arkadaşlar, sonra açıklayacağım. Şu şekilde formumuz açıldı. İlk önce mail göndermek için import edelim. System net mail diyelim. Sonra değişken oluşturacağız. Log as string diye. Daha sonra private declare function key stat user otuz iki diyelim. ByVal v k as integer as short diyelim arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra form load'a time bir timer bir start diyelim. Şimdi gelelim timer bir kodlarına. If get key state altmış beş, şu şekilde kapatalım ikinci kez. Then log eşittir log artı şu şekilde A diyoruz arkadaşlar. Ben sadece A harfini alacağım log olarak. Zaten gösterme amaçlı. Şimdi bütün karakterleri girersem video uzar. Sadece A harfiyle yapacağım. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şu şekilde. Arkadaşlar şimdi buraya kadar çoğumuz biliyoruz. Şimdi yeni bir komut oluşturacağız ve bu komutta form kapanınca mail adresimize alınan kodları gönder diyeceğiz. Form kapanınca handles my base closing arkadaşlar. Bu şekilde dediğimizde form kapanıncadır arkadaşlar. Bu istediğimiz işlemleri form kapanırken yaptırabiliriz. Bu sizin hem log alırken hem diğer programlarınızda çok işe yarayacaktır. Aslında bu dersin ana amacı buydu. Log alma diye de adlandırdım. Forumda öyle demiştim çünkü. Şimdi buna bir de private sub send mail diyeceğiz arkadaşlar. Burada mail göndereceğiz. The mail as new mail adres mail mesaj dim S M T B server as new S M T B client diyeceğiz arkadaşlar.
New. Ben burada kendi Gmail adresimi yazacağım arkadaşlar. Siz kendi Gmail adresinizi mümkün olduğunca yazmayın. Çalacağınız hesaba dair yeni bir Gmail adresi alın. Çünkü programı açıp sizin e-mail adresinizin şifreleri çalma olasılığı çok yüksektir arkadaşlar. Bilinçli bir kişi bunu kolaylıkla yapabilir. Daha sonra S M T P server port, bizim Gmail'in port beş yüz seksen yedi. Daha sonra host diyeceğiz. S M T P gmail nokta com arkadaşlar. Daha sonra enable S S L'yi true yapacağız. Mail to at diyeceğiz. Buraya kendi adresimizi yazalım. Şu şekilde. Daha sonra mail from new mail address şu şekilde yazıyoruz. Bunu da yazdıktan sonra arkadaşlar mail subject alınan loglar diyelim arkadaşlar. Mail body log, alınan loglarda body yazılsın. S M T P server send mail diyelim ve tamamlayalım. Şimdi form kapanınca da mail adresimize alınan logları yollasın arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Zaten kodlardan bahsettim. Bir öncelikle size tekrardan kodlardan bahsedeyim ya da öyle yapalım. Burada mail göndermek için kütüphanemizi çağırdık arkadaşlar. Burada bir adet string adında değişken oluşturduk. Burada log almak için gereken ifadeleri yazdık. Keylogger yapım mantığında da ben bunları anlatmıştım. Eğer bilmiyorsanız arkadaşlar o dersi izlemenizi tavsiye ederim. Form bir load'a timer biri aktif ettirdik. Zaten timer birde de logları alıyordu arkadaşlar. Daha sonra form kapanınca diye bir şey oluşturduk. Bu sizin çok işinize yarayacak demiştim. Form kapanınca diyor arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi form kapanınca mail adresimize alınan logları yolla dedik arkadaşlar. Burada da zaten herkesin bildiği mail gönderme kodları. Eğer bilmiyorsanız da şimdi öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Şimdi bir deneyelim. Ben sadece A harfini yazmıştım. A harfine basacağım ve mail adresime gelip gelmediğini kontrol edeceğim. Şimdi projemiz başladı. Şimdi ben A harfine basıyorum. Şöyle kafadan. Şimdi formumuzu kapandığınızda biraz bekliyor gördüğünüz gibi. Çünkü mail adresimize alınan logları yolladı. Şimdi bakalım hemen. gmail nokta com.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben diyor. Kendi adresimden gönderdim çünkü. Niye böyle yaptı bu? Neyse arkadaşlar, evet hemen geldi. Alınan loglar A A, ben hep A tuşuna basmıştım çünkü sadece A harfini al demiştim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde log tutabilirsiniz. Bu ders bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan bir yer olursa paylaştığım forumlardan veya video altından sorularınızı sorabilirsiniz. Ben elimden geldiğince cevaplarım. Diğer derslerde görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.